Ben Fenerbahçeliyim. Ben bu statta artık mutluluk yaşamak istiyorum. Ben artık laf, söz, bahane değil, icraat istiyorum. Ben artık gizli Galatasaraylı yöneticiler istemiyorum. Ben artık locamızda sevinen Ultra Aslan istemiyorum. Ben burada sevinen bir Galatasaray görmek istemiyorum. Ben taraflı gazeteciler taraftan botokslar ödenerek gündem değiştiren bir yönetim anlayışı istemiyorum. Kısaca taraftarı olduğu bu kulüpte ve bu statta ve 30 milyon taraftarıyla sevilmeyen bir başkan tarafından yönetilmek istemiyorum. Merak etmesinler ki biz ne 3 Temmuz'u, ne rakibimizin ahlaksızlıklarını, ne rakibimizin illegal aktivitelerini, kanunsuzluklarını unutmadık ve biliyoruz. Ama biz artık bunların bahane edilmesini, bunların arkasına saklanılmasını istemiyoruz. Biz rakibimizin arkasındaki yapıyı yıkacak bir yönetim istiyoruz.